Merdivenimizi üç boyutlu hale getirdik arkadaşlar. Şimdi e, burada merdivenimizi e, bir fayans dokusu verebilir miyiz? Bunu üzerine çalışalım. Burada bakın ne yaptık? sıfır kotundan başladık. on beşer on beşer yükseldik. dokuzuncu basamak ve sahanlığa geldik. Tekrar on beşer on beşer yükseldik. Ee, sıfır kotundan bir otuz beş kotuna, bir otuz beş kotundan iki yetmiş kotuna yükselmiş olduk arkadaşlar. Burada e, merdivenimize bir fayans döşenmiş gibi bir model verebilir miyiz? Bunu bir inceleyelim. Bunun için arkadaşlar render toolbar'ımızı çağırmamız lazım. Herhangi bir butonda sağ tıklıyorum ya da Tools menüsünden toolbar'lar seçeneğinden arkadaşlar render toolbar'ımı çağırıyorum. Burada e, bizim materyal browser'ımız var. Materyal browser butonumuza tıkladığımızda arkadaşlar bizim materyal browser'a tıkladığımızda arkadaşlar burada üç boyutlu objelere realistik görüntüde View menüsünde realistik görüntüdeyken, yani gerçek görüntüdeyken gerçeklik dokusu atayabiliriz. Burada e, ilk başlangıçta e, eğer şu küpler, şu karşınıza çıkan küpler küçükse arkadaşlar hemen şu liste kısmından on altıya on altı olarak karşınıza çıkabilir sizde. Hemen şuradan altmış dört altmış dört yapıp görünür hale getirebilirsiniz. Burada e, birçok e, gerçeklik dokusu modelimiz mevcut. Bunun için e, merdivenimizin e, sahanlık ve merdiven basamakları kısmında e, değişik e, gerçeklik dokularını deneyebiliriz. Örneğin e, sahanlık kısmına bakın, buradan objemin sahanlık kısmına e, ahşap görüntüsü vermek için e, hemen buradan e, gerçeklik dokusu hoşuma giden objeyi tuttum kulağından. Şu an mouse'umun sol tıkı ile, bakın mouse'umun sol tıkı ile seçtim. Geldim objemin üzerine koydum. Tekrardan bakın şu an seçili ve aktif olanlar buraya geçti. Buradan tekrar atmaya başlarsanız e, AutoCAD'in hafızasının dolmaya başlayacaktır. Onun için e, şu son e, yukarıda kullanılanlar kısmına gelip diğerlerini bu şekilde düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yukarıdan aldım. E, merdivenin basamakları içinde şöyle farklı bir gerçeklik dokusu ayarlayalım. Buradan rastgele bir gerçeklik dokusu seçeceğim arkadaşlar.
Hangisi olsun? Şu olsun. Şu şekilde bunu da üzerine attığımızda tekrar buraya geldi bakın. Bunu da arka tarafa attığımızda tabi bunların biraz e, görüntüleri kötü oldu arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız lazım? Gerçeklik dokusunu vermiş olduğumuz sistemin içerisine yüklemiş olduğumuz, yani görselimizin içine yüklediğimiz objenin üzerine tıkladığımızda bizi e, ayarlar kısmına götürecek. Burada e, bu objenin üzerine e, daha düzgün bir şekilde yayabilir miyiz? Onun hesabını yapacağız. Bunun için bir skala ayarı yapmamız lazım. Buradan şu resmin üzerine tıkladığımızda bakın hemen burada skala ayarımız karşımıza çıkacak arkadaşlar. Burada otuz dokuza otuz dokuz olan şu kenarı gerçeklik dokusunun büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için skala ayarı yapmamız lazım. Objenin üzerine, seçili objenin üzerine tıkladığımızda otuz dokuza otuz dokuz olan kenarı biraz büyütmemiz lazım. Mesela yüze yüz zaten otomatik kendisi yüze yüz olacak arkadaşlar. Bakın ne oldu? Buradan eni ve boyunu ayarlamak için bir elli yapalım. Bakalım ne olacak? Buradan şekli kapattığımda arkadaşlar bakın değişti. Tekrar bir daha düzeltelim. Biraz daha belirgin hale geldi. Mesela iki yüze yüz yapalım. Hemen arkada bakın değişti. Tekrar kapatalım. Biraz daha belirgin hale geldi arkadaşlar. Ee, tekrardan. Şimdi şöyle yapalım. Ee, burayı yüz elli yapalım. Enini boy yapalım. Boyunu en yapalım arkadaşlar. Burayı üç yüz yapalım. Evet. Bakın bu şekilde e, objelerimizin üzerine gerçeklik dokusu verebiliyoruz. Şu merdiven için e, merdiven basamaklarını da bu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Objenin üzerine tıkladığımızda bakın hemen kendi ayarları geldi. Buraya tıkladığımızda buradan ne yapacağız arkadaşlar? Bir skala ayarı vermemiz lazım. Bunun için de skalasını e, biraz daha küçültelim mesela veya biraz daha büyütelim bunun skalasını. Örneğin yine yüz yapalım. O kendisi bakın ne yaptı? yüze karşılık gelen bir orantı belirledi arkadaşlar. Bu orantıyı e, değiştirdiğimiz zaman kendisi otomatik diğer kenarda değiştirmiş olacak. Bakın. Yani bir oran var. Bunun dışına çıkamıyorsunuz bazı objelerde. Örneğin iki yüz yapalım. Bu da aşağı yukarı doksan falan olacak. doksan, yüz elli falan oldu. Doğru.
Peki. Şunları bir kapatalım. Nasıl o görüntü hale gelmiş bakalım arkadaşlar. Şimdi artık e, ürününüz gerçeklik dokusu kazandığı için arkadaşlar e, ekran kartınız iyi değilse bilgisayarınızda kasma olabilir. Bundan sonraki e, işlemlerde daha kontrollü ve yavaş e, yapmanızda fayda var. E, ekran kartınız e, iyi ise bu konuda bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Objelerimize gerçeklik dokusu vermiş olduk arkadaşlar. Bunun için tabii üzerinde çalışmak gerekir. E, bunun render'ının alınması gerekir. Render dediğim şurada görmüş olduğunuz çaydanlık e, butonudur arkadaşlar. Bu çaydanlık butonunun e, objelerinizle ilgili gerçeklik dokusu, gerçeklik görüntüsünün e, fotoğraflanması demektir. Render aldıktan sonra e, bir Photoshop programı ile e, bu gerçeklik dokuları daha da güzelleştirilebilir. E, bunun için e, render aldıktan sonra, fotoğraflama yaptıktan sonra objelerinizin üzerinde Photoshop'la çalışmanızda fayda var. Peki artık ne yaptık? Merdivenimizi hemen şuradan arkadaşlar merdivenimizi ne yaptık? İki boyutlu olarak modelledik. İzometrik olarak iki boyutlu düzlem üzerinde üç boyutluymuş gibi görüntüsünü çizdik. Ve ne yaptık arkadaşlar? Merdivenimizi iki boyutlu halden üç boyutlu hale getirerek bakın şu şekilde View menüsünden üç D Views'ten kuzey güneyden de bakabilirsiniz şu şekilde. Merdivenimizi iki boyutlu düzlemde üç boyutlu bir hale getirdik arkadaşlar. Ve ne yaptık? Ürünümüze, merdivenimize bir gerçeklik dokusu tanımladık. Merdivenimizin artık e, render alma işlemine gelinmiştir arkadaşlar. Daha sonra ilerleyen aşamalarda render alma aşamasında göstereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.